Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Osman Yusuf. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar size uçak modunu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elimde şu anda uçaklarım var. Böyle değişik değişik. Ee, bu uçakları şimdi koyacağım. Bakın, birincisi böyle. Oha, bir dakika lan, bir dakika. Kulaklık mı var orada? Yok değil. Yok, kulaklığa benzettim. Yeşil kulaklık. Neyse. Ee, burada da böyle bir şeyimiz var, uçağımız. Burada da böyle bir uçağımız var. Uy, bu asker uçağı mı lan? Neyse. Ee, bunlar jet galiba. Ama ben bunlara uçak diyorum. Bunlar bence jet. Neyse arkadaşlar. Ee, hemen şöyle uçaklarımıza binelim. İlk uçağımız bu. Ha, böyle yukarı bakınca şey yapıyor. Aşağı bakınca oluyor. Bunlar jet mi? Hızlı gidiyorlar ha. Ya şöyle bir uçayım. Bir dakika. Yere bir gidelim, yere. İnelim bir yere. Şu anda bunlar jet galiba. Neyse, uçak bunlar. Şöyle e, böyle bir gezinelim. Hepsini yarıştıracağım bugün. Ee, hızlıca şöyle bir indirelim uçağımızı. Acaba bunlar suya batınca bir şey oluyor mu? Kesin olmuyordur çünkü helikopterde olmadı. Helikopteri Addons'tan indirdim. Bunu da Addons'tan indirdim. Bence bunda da bir şey olmayacak. Evet, ne dedim ben size? Bunda da bir şey olmayacak dememiş miydim? Demiştim değil mi? Al işte. <laughs> Bir şey olmadı. Şöyle. Ah, bin şuna. Ha, biner misin? Bin. Heh. Oo, uçarız. Neyse. Şunu da şuraya bir indirelim. Eyvah eyvah eyvah. Şuraya indirelim. Ya da indirmeyelim. Hadi bakalım. Ee, ilk önce yerden yarış yapacağız. Hadi bakalım. bir, iki, üç. bir. Evet. Bir saniyede geldi yerden yapınca. Yerden yapınca bir saniyede geldi. Bu arada buna kim vurdu derseniz yanlışlıkla uçağın içindeyken ben vurdum. Yani korkmayın. Oha kim vurdu lan diye. Ben vurdum. <laughs> Bilerek vurmadım bu arada. Ya kolum bir in yere, in yere. Heh. Böyle hadi bakalım. bir, iki, üç. bir, iki.
Evet. Bir dakika olmadı ya. Bunun ağaçlara takıldı. İnşallah kazanan şu mavi olur. Evet, bir, iki, üç. Eyvah oğlum havadan uçtu. Oğlum siz ne biçim akılsız uçaklarsınız. Hadi bir, iki, üç. bir, iki.
Onun bir ayarı var.
iki saniyede geldi bu arada arkadaşlar.
Bana bir minimum on, on beş falan etmen lazım.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Neyse. Eyvah indim uçaktan. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle. Oğlum nerede bizim uçaklar? O, bu onlar değil bu arada bizim uçaklarımız. Şurada. Ha, o uzaktan gözükmemiş. Neyse. Bir aşağı inelim biz. bir, iki, üç. Ha bu iki saniyede gelmişiz değil mi? Unutmuşum. Şöyle. O komik şey olamadı ya. Neyse. Hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Ee, oraya iki saniyede gidiyor arkadaşlar. Ee, bir dakika ya. Neyse arkadaşlar. Bununla bir gezinelim şimdi. Hemen şöyle gezinelim. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Evet oldu. Bu da bayağı iyi ha. Şimdi ee, eyvah. <laughs> Bu uçağa bak kendisi gidiyor. Uçak. Uçak gitti. Uçak gitti. Neyse. Evet bu oraya iki saniyede buraya bir şey bir şey gelmişti. Bu oraya e, o da e, bu kaç saniyede gelmişti ya? Bir dakika bunu unuttum. Hemen bunu da bir şey yapalım. Bakalım. Hadi bakalım. Yerden yarış yapıyorduk. Ee, sonra yukarıdan yapacağız. Hadi bakalım. bir, iki, üç. Oğlum ya. Bir yukarı çıkmasana. Heh. bir, iki, üç. bir, iki. Evet. Bu da iki saniyede. Diğeri de iki saniyede hatırlıyorum. Şu anlık e, berabere arkadaşlar. Evet, şu anlık berabere. Ee, hemen şöyle. Bu arada arkadaşlar videoyu durdurup yemek yedim. Bu yüzden unuttum. Ben size şu anda videoyu durdurmam hızlı gelebilir. Çünkü videoyu durdurdum sonuçta. Ama ben yemek yedim uzun bir süre. Çünkü yemek çoktur. Neyse. Yani. Hadi bakalım.
Şöyle. Bu da iki saniyede o da. Şu anda berabereler. Şimdi yukarıdan deneyeceğiz. Yukarıdan. bir, iki, üç. bir, iki. iki saniyede geldi bu. Yeşilli. Şimdi diğerini göreceğiz. Diğeri nerede? Ha, diğerini geçtik. Yok, geçmemişiz. Burada. Hop. Diğer uçağı da şöyle. bir, iki, üç. bir, iki. Oha oğlum. Berabere arkadaşlar. Berabere. Ee, şu sevdiğim uçakla da gezinelim ya. O buraya gitmişti. Hop şöyle. Ama biraz yukarıları gezinelim. <laughs> Uçağı da bayağı beğendim he. Çok güzel. Evet. Hemen şöyle. Bayağı güzel. Oha. <laughs> Oğlum yine kendisi gitti ya. Oğlum ne oluyor? Gitme daha fazla gitme. Ben mi yetişeyim? Hala gidiyor bak. Neyse. Şöyle. Biraz daha sürelim. Arkadaşlar şu anda kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Like atın. Abone olun. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.